FETÖ'nün finans kaynağı olduğu için kapatılan Bank Asya'nın eski yöneticisinin Türkiye Diyanet Vakfı'nda yurtlardan sorumlu müdür olarak görev yaptığı ortaya çıktı. Muhalefet bu atamayı eleştirirken vakıftan da açıklama geldi. Eski Bank Asya yöneticisi müdürün görevden alındığı duyuruldu.
Oğuz Köktaş 2017 yılından itibaren Diyanet Vakfı'nda iktisadi işletmede görev yapıyor. Eski görevine Bank Asya'da yönetici.
FETÖ'nün kasası kapatılan Bank Asya'nın yöneticisinin Türkiye Diyanet Vakfı'nda müdür olarak görev yapıyor olması muhalefetin gündemindeydi. Vakfın işe alınan herkes soruşturmadan geçiyor ama gözden kaçmış olabilir açıklaması da tepki çekti.
Oğuz Bey de bu soruşturmadan geçti. Hatta geçen yıl tüm çalışanlarımıza ilişkin yeniden bir güvenlik soruşturması yaptırdık. Ancak gözden kaçmış olabilir.
Bizim yakınımızda olup da çalışanları koruma duygusu var. Gözümüzden kaçmış. Halbuki hukuk böyle bir şey değildir.
Bank Asya Fethullahçı terör örgütünün finans kaynağıydı. 15 Temmuz sonrası TMSF'ye devredildi, kapatıldı. Yürütülen soruşturmalarda Bank Asya hesabı FETÖ üyeliğinin önemli kanıtlarından sayıldı. Ancak o bankanın eski yöneticisinin Türkiye Diyanet Vakfı'nda yurtlardan sorumlu müdür olarak görev yaptığını Bir Gün Gazetesi haberleştirdi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da aynı zamanda vakfın mütevelli heyeti başkanı.
Kira yatırmak için hesap açtıranların, aidat yatırmak için hesap açtıranların kamudan ihraç edildiği, önünden geçenlerin hapse atıldığı Bank Asya'nın yöneticisi Diyanet Vakfı'nın iktisadi işletmesinde.
Oğuz Köktaş işe alınırken o dönemki yöneticiler acaba sıkıntı olur mu diye düşünmüşler. Sıkı takibi almışlar. Kendisini çalıştığı yerlere ve kişilere sorup ve ona göre hareket edilmiş.
Kimisi mesela Bank Asya'ya çok sembolik paralar hesabı olduğu için mağdur olmuş. Kimileri hesabına rağmen bürokraside de işte siyasette de hiçbir mevzi kaybetmemiş.
Oğuz Bey hakkında şikayetler vardı. Kendisini görevden aldık. Hakkında idari ve hukuki soruşturma başlattık. Hata yapılabilir. Önemli olan hatanın devam etmemesi.
Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti 2. Başkanı 2017 yılından bu yana vakfın yurtlarından sorumlu müdür olarak görev yapan Oğuz Köktaş'ın görevden alındığını, hakkındaki soruşturmaların sürdüğünü söyledi. Ancak muhalefet atamaların yanlışlıkla değil bilinçli yapıldığını düşünüyor.
Bu sadece tek örnek değil. 2013-2014'te Bank Asya'nın genel müdürlüğü yapan Türker Gürsoy'u daha geçtiğimiz Mayıs ayında Recep Tayyip Erdoğan resmi gazetede yayınlanan kararnameyle Sigortacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun başına getirmedi mi? Demek ki neymiş? FETÖ ile mücadele garibana gelince hapse ama godomana gelince devletin başında en önemli mevkilere girmek demekmiş.